Merhaba herkese. İki kara delik çarpışsa ne olur? Hayal etmek zor olabilir. Ancak olabiliyor. Olduğunda ise dev bir ışın patlaması gözlerinizi alacak derecede uzaya salınıyor. Yakınında olmak istemezsiniz. on dört Eylül iki bin on beşte evrenin en akıl almaz güçlü olaylarından birinden gelen sinyaller, biri Louisiana, diğeri Washington eyaletinde olmak üzere bir çift dedektörde küçük bir sinyal üretti. İki kara delik tespit etmişlerdi. Kara delikler birbirine çarpıyordu. Muhtemelen kara delikleri kozmik elektrikli süpürge olarak biliyorsunuzdur. Ama onlar bundan biraz daha karmaşıktır. Einstein'ın genel görelilik teorisinin temel çıkarımlarından biri, yeterince ağır şeylerin aslında etraflarındaki boşluğun şeklini değiştirmesidir. Kütle çekimi ise bu çarpıklığı nasıl deneyimlediğimizdir. Kara delikler geri dönüşü olmayan bir nokta, ötesine uzayın o kadar çarpık olduğu bir olay ufku taşıyacak kadar küçük ve büyük uzay bölgeleridir ki herhangi bir şeyin gidebileceği her yol kara deliğin ortasına çıkar. Hiçbir şey, hatta ışık bile kaçamaz. Klasik sözü de söylemiş olayım. Bu nedenle nesnelerden ikisi çarpıştığında olağanüstü bir şeyin olduğunu hayal edebilirsiniz. Ve gerçekten de bilim insanları lazer interferometre yerçekimsel dalga gözlemevi, yani kısaca LIGO'nun yanı sıra Başak dedektörü kullanarak sonucu birkaç kez ölçtüler. Kütle çekimi dalgaları bu önemli çarpışmadan okyanusun içinden geçen dalgalar gibi dalgalanıyor ve bir milyar ışık yılından fazla bir sürede tespit edilebiliyor. LIGO'nun duyurusu olan tam olarak buydu. Bu hassas alet otuz güneş kütlesine sahip iki kara deliğin yaklaşık bir nokta üç milyar ışık yılı uzaklıkta çarpışmasıyla oluşan yerçekimi dalgalarını tespit etti. Bu tek seferlik bir olay değildi. Diğer iki yıldız kütleli kara delikle başka bir çarpışma daha tespit ettiler. Düzenli yıldız kütleli kara delikler için geçerli değil. Süper kütleli kara delikler de aynı şekilde çarpışabilir. Söyleyebileceğimiz kadarıyla evrendeki hemen hemen her galaksinin kalbinde süper kütleli bir kara delik var. Samanyolu'ndaki kütle Güneş'in kütlesinin dört nokta bir milyon katıdır ve Andromeda'nın kalbindekinin Güneş'in kütlesinin yüz on ila iki yüz otuz milyon katı olduğu düşünülmektedir. Andromeda bizim galaksimizden daha büyüktür. Bunu da belirtmek isterim.
Bir süre sonra ki bu dört milyar yıl olarak tahmin ediliyor, Andromeda ile çarpışınca galaksimizin tam ortasında belki süper kütleli kara deliklerin birleşmesini görebilirdik. Tabii o kadar süre insanlık kalsaydı. Evrende kara deliklerin güçlü yer çekiminden kaynaklanan yer çekimi sürtünmesi denilen bir olay vardır. Kara delikler uzayda oluştuktan sonra geçen milyarlarca yıllık sürede yer çekimiyle civar yıldızları yerinden iter ve bu sırada momentum kaybına uğrar. Böylece galaksinin merkezi çevresinde dönme hızları yavaşlar ve merkeze doğru çökmeye başlar. Galaksinin merkezi ise süper kütleli kara delikler yüzünden çok kalabalıktır ve sıkışıktır. Aynı bizim Samanyolu galaksimizin ortasındaki Sagittarius A adlı kara delik gibi. Onun çevresinde de yıldızlar çok kalabalık ve sürekli yakın çevrelerinden geçmektedir. Astronomik açıdan bu dar alanda kara delikler gittikçe daha sık birleşmeye başlar ve sonunda merkezdeki en büyük kütleli kara deliğin dev birikim diski içine girer. Kısacası LIGO ve Fermi'nin gördüğü birleşme ışık saçtı. Çünkü süper kütleli bir kara deliğin dev birikim diski içinde gerçekleşti. Birleşme sırasında hızlanan gaz akımları güçlü manyetik alanlar üretti. Bunlar da parçacık hızlandırıcısı gibi çalışarak çok parlak bir ışık yaydılar. Bilim insanları LIGO'yu kara delik çarpışmalarından çok nötron yıldızı çarpışmaları için seviyor. Sonuçta nötron yıldızları hem ışık saçıyor hem de çarpışma sırasında uzaya kütleçekim dalgaları yayıyor. Işık kuantum fiziğine ve yer çekimi de görelilik teorisine tabi olduğuna göre, ayrıca bu ikisini birleştirmeyi başaramadığımıza göre hem ışık hem de kütle çekim sinyalleri yayan çarpışmalar çok değerlidir. Bilim insanları nötron yıldızı çarpışmaları sayesinde genel göreliliği hiç olmadığı kadar kesin ölçümlerle test ediyorlar. Bu da geleceğin kuantum kütle çekim kuramını geliştirmek için onlara dolaylı yoldan yardımcı oluyor. Oysa bazı kara delik birleşmelerinin gaz dışı diski içinde gerçekleştiği ve ışık saçtığını gördük. Kara delik birleşmeleri nötron yıldızı çarpışmalarından daha şiddetli olduğu için göreliliği daha kesin ölçmemizi sağlayacak. Böylelikle fizikteki eksikleri kapatma hızımız artacak, kara delikler bizlere ciddi bilgiler sağlayabiliyor. Biliyorsunuz kara delik fotoğrafı ile varlıklarını da doğruladık.
Birkaç milyar yıl içinde Samanyolu ve Andromeda çarpışacak ve birleşme sürecine başlayacaklar. Samanyolu'nun kara deliği derin uzaya fırlatılmadıkça iki kara deliğin birbirinin etrafında dönecek. Sadece yıldız kütleli kara deliklerle kütleçekim dalgaları şeklinde açısal momentumu yayacaklar ve birbirlerine yaklaştıkça spiral olarak dönecekler. Uzak gelecekte iki kara delik birleşerek daha da büyük bir süper kütleli kara deliğe dönüşecek. Samanyolu ve Andromeda Milkomeda olacak ve gelecekteki milyarlarca yıl boyunca yeni galaksiler toplamaya, yeni kara deliklerini çıkarmaya ve onları kolektifte ezmeye devam edecek. Keşke bu görsel şölenleri görebilseydik dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü bu çok uzun süreçlerde gerçekleşecek. Hiçbirimizin ömrü buna yetmeyecek. Ancak bu olacak bir durum. Andromeda ile birleştiğimizde e, yine eşlikçi galaksiler de dahil bütün hepsi toplanmış olacak. Kara delikler kesinlikle çarpışabilir. Einstein bunun oluşturacağı kütle çekimi dalgalarını tahmin etti. Ve şimdi LIGO onları ilk kez gözlemledi. Daha iyi araçlar geliştirildikçe bu ekstrem olaylar hakkında daha fazla bilgi edinmeliyiz. Bilim insanları şimdiye kadar böyle bir çarpışmanın çıkaracağı enerjinin yıkıcı bir etkisi olabileceğini öngörürken, aslında bu birleşme ile birlikte oluşan yeni kara deliğin iki kara deliğin toplamından daha küçük bir kütleye sahip olduğu ortaya çıktı. Evreni keşfetmek ve belki de şimdilerde sadece teori olan paralel evrenlerde geçiş yapabilmek için anahtar olduğuna inanılan kara deliklerin birleşmesi, yaydıkları yerçekimsel dalgalardan anlaşılıyor. Bu yayılan dalgalar etrafındaki uzay ve zaman kavramını da değiştiriyor. Einstein'ın izafiyet teorisinin doğruluğu da bu noktada onaylanmış gibi gözüküyor. Bilim dünyası gelecek yıllarda kara delikler ve hareket biçimleri konusunda çok daha fazla bilgi edinmeyi amaçlıyor. Bu sayede evrenin bazı gizemlerini çözebileceklerine inandıkları gibi belki de evrenin sürekli genişlemesinin nedenini de sonunda bulabileceklerini ifade ediyorlar. Kara delikler bizleri yeni bilmecelere sürüklemeye devam ediyor. Ve kara deliklerin gelecekte fotoğrafı dışında da daha çok veriler elde edebileceğimiz James Webb Teleskobu gibi gelişmiş teleskoplarla daha fazla gözleme sahip olacağız. Ve belki de bu kara deliklerin bilinmezlerini daha fazla ortaya çıkartacak. İlerleyen zamanlarda e, bu fotoğraf da bize daha tam olarak bilimsel bazı incelemeleri tam yapılmadı. Belki yine ekstra bilgiler sunabilir. Biliyorsunuz daha önceki yıllarda kara deliklerin bir fotoğrafı çekildi ve Einstein'ın yine öngördüğü bir teori ya da tez de onaylanmış oldu.
Kanalıma abone olmayı ve görüşlerinizi paylaşmayı unutmayınız. Sizlerin görüşleriyle daha fazla bilgi üretimi sağlanır. Unutmayın, bilgi paylaştıkça güzeldir.